Merhaba arkadaşlar, Ümit Play kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bilin bakalım hangi bölümü çekiyoruz? Bu G T A beş bölümü hangi bölüm olabilir? Ya ben size soruyorum ya. Şu tiplere bakın Allah aşkına ya, bu ne olabilir ki abi? Şuna bak ya.
Mugo merhaba ayanım hızlı. Her köşe başında var bir torbacı. Urfa'nın meşhur var dızzoları. Var bir de ondan hızlı ayan ablası. Elde emaneti eksik olmaz. Baktım piyasada eşim bulunmaz. Bir parça yaptık bak unutulmaz. Bu yolda ayanım oldu bir cambaz. Hızlı ayanlara özel bu parça. Hızlı olanlara güzel aktarma. Son sesi ver bak.
Bugün arkadaşlar o çok istediğiniz Keko bölümünün ikinci bölümünü çekiyoruz. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor? Ben de bilmiyorum çünkü direkt olaya atlıyoruz abi. Biz Keko'yuz çünkü biliyorsunuz. Eğer birinci bölümü izlemeyenler varsa birinci bölümü izlemesine hiç gerek yok. Zaten çok da öyle bir e, bağlayıcı bir şey yok. Ama ben size ne olur ne olmaz bir karakterleri tanıtayım. Şimdi hani yeni gelen arkadaşlar falan olur aramızda. Geçen bölümde daha değişik bir kombin denemiştik arkadaşlar. Alt tarafta Air Max falan vardı. Bu sefer daha çok Gazi Osman Paşa vari bir e, Keko görünümü verdim arkadaşa. Keko Franklin arkadaşımızın L C Waikiki'den aldığı turuncu hırka yirmi lira. Pantolonu ise Defacto'dan yirmi beş lira. Ayakkabısı babasının ayakkabısını almış. Gördüğünüz gibi Michael'ı bu sefer daha bir ağır abi yaptım. Çünkü o bir aile babası gerçekte. Oyunda da öyle zaten. Ee, öyle bir... Oğlum ne yapıyorsun lan? Yavaş iç lan şunu, öleceksin lan. Atleti sıfır lira. Çamaşırlıktan çıkarmış. Daha yıkanmadan giyiyor pezevenk.
Puh, suratını ırzını s**.
Evet arkadaşlar, aralarından orijinal olarak en kekosu, en tenekesi, en... bilmiyorum artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Üstündeki şişme mont kotondan alınmış elli beş lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar montun detaylarını incelersek biraz e, geceleri dişilerini Şahin'de gezerken daha çok etkilemek adına yapılmış bir tasarımdır.
Çıtır çıtır.
Ayakkabılarımız Flo'dan otuz beş lira. Evet arkadaşlar, geçenki Keko bölümünü izleyenler bilir. Bu mekanı almak için bayağı kan döktük. Hiç ölmedik ama döktük yani, bir tarafımıza, bacağımızdan, kolumuzdan vurulduk yani. Şimdi madem aldık, mekan bizim, sıkıntı yok. Diyoruz ki tatile çıkalım. Trevor'ı da alalım, Michael'ı da alalım, tatile gidelim diyoruz. Bu arada arkadaşlar Şahin'i değiştirdim. doksan sekiz model aldım bir tane bunun, onun yerine. Eskisi doksan üç modeldi. Taksi çıkması ama dokuz yüz elli binde, sıkıntı yok yani, motoru temiz. Bugün arkadaşlar Trevor'ın köyünü ziyaret edeceğiz. Adam köyünü özlemiş. Abi dedi kaç yıldır dedi ben köye gitmedim. Dedim kardeşim sen, sen dedim rahat ol ya. Abi dedi şehirler arası sıkıntı var. Hani çıkamıyoruz, yasak falan. Biliyorsunuz koronadan dolayı falan. Dedim ki kardeşim tamam sıkıntı yok. Yani bizim tanıdıklarımız var evvelallah dedim, şey kaymakamlıkta falan. Abi dedi Allah razı olsun dedi. Abi elini ayağını öpeyim dedim. Sus dedim. Şey yapma dedim. Bak burada biz kardeş sayılırız dedim. Ee, tabii ki dedim ya, sana yapmayacağım kime yapacağım dedim ya.
Çıtır çıtır.
Yalnız Şahin iyi gidiyor ha. doksan sekiz model daha temiz arkadaşlar. doksan üç model üç milyon kilometredeydi. O yüzden bazen böyle şey yapıyordu. Yolda bırakıyordu beni. Ama bu dokuz yüz elli binde daha az yolda bırakabilir yani, bilmiyorum. Belki de her an patlayabilir yani. L P G falan da var arabada. Buradan kornamızı da çalalım şöyle. Bağcılar kornası.
Selamun aleyküm. Abi yol bayağı uzun sürdü. Diyorum ki şu otele gidelim biraz dinlenelim. Abi ya sakin olun lan. İndirin oğlum şu silahları lan. İndirin lan şu silahları. Ne yapıyorsunuz siz ya? Otele geldik kalacağız diyoruz. Siz hemen M dört yüz on altılarla millete saldırmayı düşünüyorsunuz ya. Bakın bende öyle bir sıkıntı var mı? Bak ah. Ay pardon. Bende bazuka var mesela. Ben bazuka daha zararsız yani bence. Trevor oğlum. Burayı sen biliyorsun diyecektim de ağzına sıçayım ya. Ayakta dur ya. Birader selam selam vereceğiz dedik. Kardeş tamam birader bak. Trevor çık oradan çık. Oha abartma lan, abartma abartma. Adam ölmüş. Dört tane kafasına sıkmışlar, halen siper alıyor ya. Burası banka mı? Selamun aleyküm. Ben para çekmeye geldim. Gençler gelin gelin. Aç lan kapıyı. Aç. Oğlum mal mal bakmayın lan. Tarayın lan şurayı. Tarasanız lan geri. Bak, salak bunlar ya. Geri, geri zekalı. Yan tarafta elbiseci var. Orayı soyalım. Gözlük alabiliyor muyuz? İçeriden mi alıyoruz? Gelin. Gelin beyler biraz gözlük takalım ya. Bu ne ya? Böyle mal gibi takılıyoruz. Trevor nasıl oldu koçum? Bence güzel oldu. Ablacığım şimdi biz aldık şeyi. E, gözlüğü aldık. Oğlum siz istiyorsunuz mu? Ha? Michael. Koçum istiyorsan al bir tane bak benden ha. Gelin size bir plan yapacağız. Burayı soymamız lazım. Şimdi beyler e, içeriği soyuyoruz tamam mı? Bir gözlüğe elli sekiz dolar para aldı benden. Türk lirasına çevirirsen kaç para yapıyor biliyor musun? Trevor.
Çıtır çıtır.
dört yüz liraya yakın para aldı bir gözlüğe ya. Ray-Ban değil bir şey değil. Çakma gözlük ya bu. Selamünaleyküm abla. Parayı boşalt bakayım kasayı. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Çıplak çıplak elbiseciye çıplak dolaşılır mı ha? Ablacığım tamam sen in aşağı. Lan bakma salak salak. Salak salak bakma bana mı? Ya ablacığım bak salak salak bakma diyorum bana. Bak ah. Ah. Tamam ah. Tamam paramızı da alalım. Evet beyler yüz yirmi dolar aldık. Kârdayız. Kaçın gidiyoruz. Polisler gelmeden hemen gitmemiz lazım. Beyler polis geliyor. Polis geliyor galiba. Bizim Şahin nerede abi? Gelsenize oğlum, polis geldi lan. Trevor nerede? Trevor. Allah belan Trevor'a bak. Çatışıyor orada ya. Trevor manyak mısın evladım sen? Gel buraya gel. altmış tane polis gelmiş çatışıyor ya. Manyak ya. Ya ne var burada, yüz yirmi dolar çalmışız altı üstü ya. Adamlar bize Interpol'ü yolluyor ya. Ama, lan oğlum kaza yaptık lan, Şahin gitti. Allah belanızı versin lan. Şahin gitti. Orijinaldi lan. Boyasızdı lan bu araba. Allah belanızı vermesin lan. Oğlum ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ha? Birader inin. Beyler sakin olun. Hareket yapmayın. Bakalım ne, ne diyecek bize bak. Beni dövmeye geliyor. Görüyor musun? Bak Michael beni dövmeye geldi. Gazi Osman Paşalı Franklin dövmeye geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Hop. Birader yavaş ol ya. Nerede? Aç lan lan. Trevor kapıyı açtır geri zekalı. Oğlum burası bok götürüyor lan burayı. Anan baban yok mu oğlum senin? Şu elini öpelim bari geldik arkadaşların olarak. Ha? Gerçi senin anan baban olsa sana bakar mıydı bilmiyorum ama Trevor. Yaptığın hareketlere bak ya. Pislik pislik hareketler yapma oğlum. İşte elini yıka şurada lavaboda bir elini yıka ya. Adama bak ya. Yemin ediyorum hayvan. Abartmıyorum. Bak Michael. Bak senin evine gittim kardeşim geçen. Bak sırıtma bana öyle. Tamam götün kalkmasın hemen. Mekana geri dönüyoruz. Mekanı çok boş bıraktık. Mekanı boş bırakırsan çakallar üşüşürmüş ha ona göre.
Biz geldik gençler. Mekanın sahibi geri geldi. Ayık olun. Çıkın lan. Açın lan yolu. Mekanın sahibi geri geldi diyorum. Bak geri geliyor, görüyor musunuz? Bakın ah geri geliyor diyorum. Hala inanmıyorlar ya. Mekanın sahibi geri gidiyor şu an. Millet sakin olun ya. Sanki ne yapıyoruz ya burada? Ya millet niye o kadar çok heyecanlanıyor? Ben anlamıyorum. Sanki ne yapıyoruz ya? Abi kolay gelsin. Bir sosisli varsa alabilir miyim diyecektim ama. Evladım şunu bir halledin. Heh. Adamdan sosisli istiyoruz abi. Sosisli istiyoruz. Bize yaptığı harekete bak. Ablacım bir dur. Ben bir şey... Ya bir şey diyecektim. Tüh. Bak görüyor musun? Ablacım sen ne bakıyorsun oradan? Ha? Beyler onu bana bırakın. Uyuz oldum. Sen ne koca kıçının orada ha? Hop. Hop. Allah lan. Nasıl drift? Oğlum yoldan çıkın, drift yapıyoruz lan burada. Evet gençler, mekana geldik. Bir bakalım bizim haraç, biliyorsunuz bu spor salonuna geçen bölümde haraç ba- bağlamıştık derken e, adam geldi bize artist yapıyor. Sorry diyor. Tabi şey görünce, A V M'yi görünce hemen geri vites yaptı. Gel oğlum buraya. Gel, sen bana az önce artist yapmadın mı? Sen gel bakayım buraya. Abi e, kasların çok güzelmiş ya. Kaslar yalnız mük kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne, ne alıyorsun? Karbonhidrat kullanıyor musun? Ne diyorsun oğlum? Karbonhidrat kullanıyor musun? Sana bir soru soruyoruz. Bak. Vurma. Evladım vurmayın ya. Trevor biraz abartmıyor musun kardeşim? Neyse beyler parayı aldık. Gelin biraz eğlenmeye gidelim gelin. Bizim Şahin nerede oğlum? Trevor bizim Şahin nerede? Şahin nerede oğlum? O lan. Ha, tamam gördüm. Adam uçtu lan. Evet beyler bugün de bendensiniz. Haracımızı aldık. Güzel bir club'da güzel bir eğlenelim. Trevor her şey benden, tamam mı?
Çıtır çıtır.
Oğlum neredesiniz lan? Vay şerefsizlere bak, hemen hemen kurulmuşsunuz lan. Biraz para atalım dur. Al ablacım al. Ekmek parasını kazanıyor sonuçta bu da. Biz buradan şey yapmasak kim şey yapacak değil mi? Allah oğlum çok attım lan. Tövbe ablacım ben bunu YouTube'a koyacağım ya. Ne yapıyorsun ya? Kulüp işinde pa- iyi para var mı? Bak biz de gireceğiz bu işe diyorum. Yan tarafa bir tane ben açacağım. Hem sen de gelirsin, sana iki kat maaş veririm ben orada ha. Ne diyorsun? Oğlum öyle bakma lan. Öyle bakma lan bana diyorum. Öyle bakma bakma. Şerefsiz. Oğlum adam öldü lan. Beyler adam öldü öldü diyorum lan. Adam öldü. Ablacım çıkar kasayı. Kasayı boşalt. Oğlum oraya nasıl gireceğiz lan? Ablacım şu parayı verir misin bana oradan? Oraya giremiyorum bak oyun icabı. Ablacım lan motherfucker diyor lan bana. Oğlum sen sen bana az önce ne dedin ha? Sen az önce bana ne dedin ha? Al al siktir kafasına sıktık lan. Michael şunu versene bana ya. Şş. Oğlum mal mısın? Şu, içeri girin şu silah, şey parayı al lan. Ablacım elli kuruş var mı? Ha? elli, elli kuruş var mı abla? elli kuruş var mı? Trevor şuradan elli kuruş istesene ya. Ablacım var mı elli kuruş? Şunu kafanda kırarım. Şerefsize bak ya. Aha Trevor gitti. Trevor. Şimdi beyler askeriyeyi basıyoruz. Oradan bir tane kargo uçağı çalmamız gerekiyor. Abi selamünaleyküm. Beyler silah çıkarmayın. Bak burası tehlikeli. Tamam bir sakin ol. Hemen triplere girme. Amerikan askeri moduna girme hemen. Bizim burada Michael'ın e, teyzesinin oğlu çalışıyor. Tamam mı? Onun yanına bir bakacağız ya. O bizi çağırdı. Oğlum bir şey yapsanıza lan. Michael bir şey desene. Evet falan bir şey de lan.
Abicim bir şey diyorum sana. Lan, Allah, bir şey diyorum lan sana. Diyorum ki burada teyzemizin oğlu çalışıyordu. Halen geliyor bize. Ma- Trevor kaçtı. Vallahi Trevor kaçtı. Trevor nereye gidiyorsun? İbne. Ha Michael da gitti lan. Lan şerefsizlere bak, kaçtılar gittiler yemin ediyorum ya. Ulan var ya çok ibne şerefsiz çıktınız. Sattınız beni. Ama ben bu işi başaracağım. Tek başıma. Şerefsizler. Hatta sizi ezeyim lan. Durun gelin lan buraya. Asiktir patladı lan uçak. Beyler mekanı biz bayağıdır boş bıraktık değil mi? Tatile matile gittik. Yerinde duruyor mu? Bir kontrol edelim. Oğlum kamyon falan var lan. Bizim mekanda kamyon olmazdı. Selamun aleyküm. Pardon birader ya vallahi bir. Ne oluyor lan? Beyler mekanı geri almışlar. Saldırın. Allah belanızı versin lan. Oğlum bizim mekanı niye geri alıyorsunuz lan? Ha? Tamamdır beyler. Mekan yine bizim. Beyler bundan sonra mekanı terk etmiyoruz. Bak gittiğimiz zaman hemen alıyorlar geri. Şerefsizler. Ama şerefsize bak ya. Bak. Evet gençler, Keko modumuzun ikinci bölümünün sonuna geldik. Oğlum ne yapıyor lan bu? Trevor ne yapıyorsun evladım? Manyak mısın sen ya?
Çıtır çıtır.
Neyse bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gerizekalıya bak ya. Baba hareketlere bak bak. Bak hele. Bak hareketlere bak bak.